Önceki gün elem bir terör olayından dolayı 8 şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum ve vatan sağ olsun diyorum. İnşallah son şehidimiz olur diyorum. Sevgili misafirler, arkadaşlarımız, Sayın İl Başkanım, değerli il yöneticilerim. Buradaki toplanmamızın amacı hepinizin bildiği gibi, pankartımızda da olduğumuz gibi her geçen gün küçülen bir ilçe, her geçen gün elimizdeki varlıkları, değerlerimizi alınan bir ilçe. Beldelerimiz hakeza öyle, köylerimiz hakeza öyle. Bu nereye kadar gidecek? Açıkçası ben de bilmiyorum. Ne zamana kadar gidecek? Ne olacak? Çok bildiğimiz yok. Önümüzü çünkü göremiyoruz. Hükümetimizin her geçen gün yeni yeni aldığı kararlara şahit oluyoruz. Acemice ve acelece alınan kararlara ve maalesef kendi yanlışlarına bizleri de ortak ettiğini görüyoruz. Şimdi adliyenin kapanması kimileri için sıradan bir iş olabilir ama bizlere göre özellikle ilçemizde yaşayan sade vatandaşlarımıza göre, fakir fukaramıza göre çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü buradan Boğazlıyan'a bağlanmak %99 gibi gözüküyor. Dün ben il başkanımızla birlikte baro başkanımızdan aldığımız bilgiye göre özellikle baro başkanımızın Kayseri'ye bağlanması için vermiş olduğu bir mücadele var. Sayın İl Başkanımız da kendisine destek olduğunu her seferinde bize teyit etmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımız yarın, bugün herhalde Kayseri'ye geliyor. İl Başkanımız ve Baro Başkanımız Sayın Cumhurbaşkanımızla da aynı konuyu açacaklar. Buradaki sıkıntının, özellikle ekonomik sıkıntının getirisinin vatandaşa Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konuyu paylaşacaklar. Umarım bu yanlıştan dönerler diye düşünüyoruz. Tabii ki Kayseri ya da Boğazlıyan olması çok önemli değil arkadaşlar. Sonuçta buradaki Ahmet ağamız, Mehmet ağamız, Ayşe ablamız, Fatma bacımız bir bedel ödemek zorunda kalacak. Bugün Boğazlıyan'a gideyim diyen bir Ahmet Ağa, Mehmet Ağa en kötü ihtimalle Sayın Başkanım 100 milyon lira verecek, bir araba tutacak. Yine en kötü ihtimalle gittiğinde mutlak surette karnını doyuracak. Doyurması için para ödeyecek. Dolayısıyla ayağındaki hizmeti elinden kaybetmiş bir ilçe olaraktan, küçülen bir ilçe olaraktan ve bizlerin döneminde hiç hak etmediğimiz bir şekilde bizlerin bu dönemde olması bizi ayrıca mutsuz etmektedir, ayrıca derinden üzmektedir. Bu bedeli hep beraber ödeyeceğiz arkadaşlar. Ama ne benim ne sizlerin hiçbir zerre kadar suçu yok arkadaşlar. Hükümet ben yaptım, ettim diyor. Dediğim dedik, astığım, çaldığım düdük diyor. Nereye kadar böyle gidecek? Kimseye danışmadan, etmeden, görüş almadan Buyruk bir şekilde, emir vaki bir şekilde ben yapacağım siz uygulayacaksınız diye demek suretiyle yanlış politikalarına devam etmektedir. Takdiri tabii ki Felahiyeliler önümüzde yapılacak olan seçimlerde bir kez daha cevabını sandıkta verecektir diye düşünüyorum. Buraya politika yapmaya da gelmedim, öyle bir niyetimiz de yok. Ama bizim yüreğimiz kanıyor arkadaşlar. Dün, önceki gün Telekom'u aldılar. Dünden askerlik şubesini aldılar. Bugün adliyeyi alıyorlar. Peki ne zamana kadar? Şimdi önümüzdeki süreçte ne var? Hiç olmazsa ilçemizi de elimizden alsınlar. Tümden kurtaralım. Bu ilçede yaşayan insanları yok sayıyorlar. Tümden kurtulalım. Başka çözüm yok. Başka çıkar yolumuz yok. Sığınacak limanımız da yok. Doğu'nun insanları gibi hakkımızı aramayı da bilmiyoruz Anadolu insanları olarak da. Doğudaki insanlar söke söke alıyorlar. Bağırıyorlar, çağırıyorlar, yakıyorlar, yıkıyorlar. Anadolu'nun insanına geldiği zaman vergisini veriyor, askerine gidiyor. Efendim vatandaşa vurdukça vuruyor, polisiyle, jandarmasıyla, devletiyle başımız kıldan ince diyor. Devletimizin birliği, beraberliği önemli diyor. Ama doğudaki insanımız öyle düşünmüyor. Ve maalesef doğuya devlet gidemiyor. Hep beraber görüyoruz. Kimse kimseyi de kandırmasın. Demek ki herhalde buradaki insanların da doğudan alması gereken dersler var diye düşünüyorum Sayın Başkanlarım, sevgili misafirler. Acaba öyle olmak mı gerekir diye düşünüyorum. Biz de yakalım, yıkalım, edelim. Gerekçe ne? 450 tane dosyanın, yıllık dosyanın olması. Böyle bir gerekçe olabilir mi? Şimdi o zaman buradaki herkes Ahmet Ağa, Mehmet Ağa birbirini yesinler, kavga yapsınlar. Adliye sayısını, dosya sayısını bine çıkarsınlar. Adliyemiz de yerinde kalsın. Mantık bu. Böyle bir mantık olabilir mi? Çıkış yolu ne? Ben Sayın Sadık Yakup'la da görüştüğümüzde, geçen hafta gittiğimizde işte Kayapınar Belediye Başkanımız da var, AK Parti İlçe Başkanımızla beraber. Kayseri'nin yükü ağır geliyor sevgili Genel Başkan Yardımcım. Kayseri'nin yükünü Felahiye, Sarıoğlan'a, Sarız'a, Akkışla'ya, varsa olan adliyeler nereyse oraya ya paylaştırırsınız. Bizim adliyemiz orada kalsın dedik. Yok efendim, Başbakanımızın iki duanın arasında verdiği cevap bu. Yani o zaman siz niye milletvekili oldunuz? O zaman siz niye grup başkanı oldunuz Sayın Sadık Yakup Bey? Felahiye halkı burada size genel seçimlerde sürekli birinci çıkardı. Felahiye'nin halkı size oy vermiyor değil ki, veriyor. Ne yapmamız lazım o zaman Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Elitaş'la görüşüyor, aynı cevap alınıyor. Yani muhalefet milletvekillerine gidiyor, muhalefet milletvekillerinin gücü bir yere kadar. Ama maalesef hoca bildiğini okuyor, okumaya devam edecek. Nereye kadar gider? Bundan takdiri size bırakıyorum. Dediğim gibi sandık çok yaklaştı. Sandıkta da inşallah bunun bedelini biz mi ödeyeceğiz, onlar mı ödeyecek göreceğiz yani.